Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can. Azerbaycan, ben geliyorum. AZERBAYCAN'A gidiyorum. yirmi altı Mayıs tarihinde Azerbaycan'da çok güzel bir şifanın gücü, şifa gücü diye çok güzel bir çalışma yapacağım. Meditasyon, enerjisel çalışmalar, inisiyasyonlar, seminer vereceğim. Aynı anda, aynı anda Azerbaycan'ın da astrolojik haritasına da bakacağım. O gün size anlatacağım. Ve Azerbaycanlı takipçilerimle buluşmakla ilgili inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü biliyorum beni çok seviyorlar. Çok uzun zamandır da bekliyorlar ve çağırıyorlar ve davet ediyorlar. Ee, Azerbaycan en çok takipçimin olduğu ülkelerden bir tanesi. Tabii Türkiye, Almanya, Amerika, e, sonra Azerbaycan galiba dördüncü. Ama Azerbaycan'da çok takipçim var. O yüzden hepsiyle en yakın zamanda kesinlikle buluşmak ve kavuşmak istiyorum. Hatta biraz birkaç gün önceden geleceğim. Azerbaycan'da gezeceğim. Ee, bir sürü çok güzel insanlarla buluşacağım ve tanışacağım. Azerbaycan'ı keşfedeceğim. Ee, o yüzden çok heyecanlıyım. Seminerde de maksimum şekilde elimden geldiği kadar sizlerle çok bol bol e, paylaşımda bulunacağım. Fiziksel olarak normalde ben Türkiye'de hani çok uzun zamandır hiç, herhangi hiçbir şey yapmadım. İmza gününde ya da herhangi hiçbir şey yapmadım. Ama e, Azerbaycan'dan yana çok sevgi alıyorum. Çok güzel geri dönüş alıyor. Normalde de fiziksel olarak bir şey yapmıyorum açıkçası. Ama Azerbaycan'ı özel olarak yapmak istiyorum. O yüzden yapacağım. Ve buluşacağız ve güzel bir çalışma sizlerle birlikte paylaşacağım. Çok heyecanlıyım. Aşağıya e, bilgileri paylaşıyorum. yirmi altı Mayıs'ta biletleri satılıyor. Biletleri aşağıdaki linkten alabilirsiniz. Event Office, değil mi? Evet, bir dakika. E, şuradan bilgileri paylaşayım. Whoops. Evet, Beyza'ya alalım. Şöyle çok güzel bir görseli var. Evet, Instagram'da paylaştık zaten. Ee, Instagram'a girerseniz görürsünüz. Badamdar Estes otelde olacakmış. Ee, Event Office organize ediyor. Ve web sitesinde de e, satılıyor zaten. E, e-ticket nokta A Z Event Seminar Can Aydoğmuş Şifa'nın Sefa Gücü diye geçiyor. Ondan sonra çok güzel, çok tatlı. Instagram'dan da Event Office diye bakarsanız aynı zamanda göreceksiniz. Ee, çeşitli bilgiler, bir sürü şey alabilirsiniz. Zaten anladığım kadarıyla Azerbaycan'da e, özellikle bir sürü organizasyonları çok güzel. Türkiye'den bir sürü insanı da onlar yapıyorlar. Farklı kişiler de bilmiyorum var mı? Vardır belki ama e, girdiğiniz zaman detaylı bilgi alabilirsiniz. Zaten Can Aydoğmuş muhtemelen Azerbaycan'daki bilet diye yazarsanız oradan da bilgi alabileceğinizi düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Lütfen Beğenin, yorum yapın, emoji bırakın, herkesle paylaşın, bütün Azerbaycan'la paylaşın ve Azerbaycan'daki dostlarınızla, arkadaşlarınızla hepiniz çıkın çıkın gelin. Bekliyorum. Vallahi geliyorum sizler için. Sizlerle buluşmayı heyecanla bekliyorum. Mua! Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar. Bye bye.